Sizlerle birlikte konsey modu çekiyoruz. Boralo modu çekecektik ama çekemedik.
Ben ben de yanımda ya.
Kardeşim de yanımda. Şöyle arkadaşlar direkt başlayak. Şöyle Raksan aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Raksan oldum. Canım on bir oldu. Çıkarayım şöyle. Evet, kullanayım. Buradan yine dibine gireceğim. Miskal. Arkadaşlar miskal oldum. Yuppi. Şunu çıkaracaktık değil mi? Kaşoros var. Kaşoros'un yüzü siyah diye filan oradan şey yapmışlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Kaşoros'un
Arkadaşlar sıradaki de bu Bolman.
yanındaki Bolman arkadaşlar. Her söylemem gerekiyor. Boralo videosu istiyorsanız illa biliyorsunuz. Yani o kadar.
İstemiyorsanız bilmiyorsunuzdur.
Yo, istemeyenler de biliyordur belki. Bilemezler mi? Suçlular mı? Suç mu Boralo istemeyenler bilmez.
Hayır.
Elarkos var. Kel Harkos.
Evet.
Bobby bunu testereyle almıştı, yenmişti.
Evet kesti.
Elarkos.
I like it.
Tipinden meymesi, meymenesizlik var bunun zaten. Bu nereden çıktı ya? Valla başlayacağım meymenesizden anca bu çıkar sana. Bu adam çok yakışıklı abi ya. Var ya. Ben bu adamla evlenmek isterim. Abi senin tipine kay. Arkadaşlar biraz küfür etmiş olabilirim yanlışlıkla ama. Arkadaşlar burada ailevi meseleler oluyor. Ukasur oldum. Yani çok yakışıklıyım.
Aynen kardeşim aynen.
Ben senin kardeşim miyim abi? Şuradan Fallen var. Fallen ee, kıyafetleri var. Arkadaşlar bakın. Fallen oldum. Ben Fallen'ım. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bunu birinci savaşta mı yapmak zorundayız? Arkadan sıkıntı veriyor sanırım. Dur, ayarlar. Video. Birinci şahıs.
Arkadaşlar böyle de sıkıntı yani, çok kötü ya. Ben size bunu giymenizi tavsiye etmem. <clears throat> Çok kötü arkadaşlar. İki saat uğraşmayın onun için. Valla giyen zaten babayı yemiştir. Ne bakıyorsun lan benim siz?
<laughs> Memnunsun kardeşler. Bak adama
Oh be, geri Markus oldum arkadaşlar ya.
adama yazık oluyor ama.
Olsun bana ne? Geliyor bize
Seni bon seni şeyi söyleyeceğim. Neydi ya? Fon fon
fol. Aa ayıp ama. O soru çaldık.
<laughs>
Arkadaşlar bu artık ben de babayım. El hareketi yap bakayım. Markus el hareketi yapabiliyormuş arkadaşlar. Öğrendik. Çok iyi. Aha geldik en önemli kısmı. Şimdi ben bu kel mi olacağım? Hadi kendim de kel. Hadi bismillah. Ya hak. Evet. Ses bu oldu. Çok kötü ya. Bakmayın arkadaşlar. Diğeri çalışıyor mu diye bakacağım yani. Onun için. Yoksa denemeyeceğim. Denemek de istemem.
Onları can çekişir gördükçe içim fena
Böyle arkadaşlar. Hiç kesmeyi falan istemiyorum.
İbrahim, e, mesaj attım numara.
Evet arkadaşlar. Şurada şunu bulabilsem. Gelsene dayı. Sen ne uğraşıyorsun lan? İkiz Markus. Ya, ikisi de ikiz Allah. En sevdiğim kısma geldik arkadaşlar. Ee, meşas geldi. Kullan. Biniymiş bu. Arkadaşlar Giant Mutant Giant Mutant Teptingli. Arkadaşlar buyurun. Bu ne Allah aşkına? Bu ne yapan mı, e, modun sahibine sesleniyorum. Kardeşim, senin yapacağın ben eşyaya. Tamam, insanlar istiyor, uğraşma. Arkadaşlar koydum.
İşte.
Video o kadar yetmeyecek arkadaşlar. Üçüncü partı da gelecek. Size bu sandığı gösteriyorum. Böyle arkadaşlar. Konsey bloğu var yeşil. Gördüğünüz gibi. Burada konsey bloğu kırmızı ama yıldız var. Yani yıldızlı konsey bloğu.
Burada kırmızı blok. Kırmızı normal kırmızı. Burada kırış bloğu var. Ee, burada asma kontrol bloğu.
elli altı. Abi.
elli yedi. elli yedi. Ee, burada Kevin portal şey var ama bu çalışmıyor bu yani. O zaman ben buradan girerdim mesela. Yok, çalışmıyor arkadaşlar. Burada konsol blok yıldız şey var. Turuncumsuya benzer bir şey ya. Nasıl bir şey? Burada cam var. Bu ne işe yarıyor? Bunu ben anlayamadım arkadaşlar. Bilenleriniz varsa lütfen şey yapsın, öyle basıp tutunca bir şey mi oluyor? Bir şey de olmuyor. Allah Allah. Bu mod Antrev on beş kırk beş tarafından yapılmıştır. Abi tövbe tövbe tövbe.
Ne diyor?
Yok bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar ilk videomuz bu kadardı. Eğer ikinci videonun gelmesine ve şurada gördüğünüz bu açtığım sandığın yanındaki sandığı merak ediyorsanız eğer kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Tek bir parça göstereceğim oradan. Arkadaşlar videoyu beş dakika durdurmak zorundayım. Arkadaşlar tek bir parça göstereceğim demiştim. Parçamız da şu Bobby on beş kırk beş Arm Klasik. Bakın arkadaşlar kolum böyle oldu. Canım da bir fazla arttı. Bugünlük videomuz bu kadar. Bu sandığın gelmesini, bu sandığın şeyinin gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.